Selam hacı. Elimde bir tane passion fruit var. Evet, deneyeceğiz nasıl. <laughs> Ee, içindekini şöyle şu çekirdekleri abi sıyırıyoruz. Ee, kıvamı böyle slime gibi, böyle çamur şeysi gibi. Ama çok tatlı, güzel ve ekşi bir meyve. Hadi bakalım. Vay. Hacı bu ekstrem ekşi. <laughs> Ulan bu kadar böyle ekşi meyve yemedim hacı. Ağlayasım geldi vallahi ekşilikten.